Gazze. Ölümün kıyısında ufuk değildi kan rengi bulutlar. Bir kefendi beyaz köpük köpük dalgalar. Taze ve rengarenk deniz, yosun kokulu kıyı, boşlukta sallanan martı çığlıkları. Ah balıkçılar, bir yanda bağıranlar, bir yanda ağlar. Ruhumu okşamakta ılık bir akşam rüzgarı, önümde güneşten parlak bir yol. Gittikçe denize saplanan altın yüzlü çocuk, kaybolmakta yolum, ince ufkum.